Baktığımız zaman bu bir et parçası aslında.
Evet.
Ben bunu neyle kaldırıyorum?
Güzel. Bence çok akılcı bir soru bu. Tamam.
Şimdi bu bir et parçası.
Çünkü insanlar bunu hiç sormaz. Sanki herkes biliyormuş gibi. Bu lucid rüya eski bir fenomen gene. Ve bu lucid rüya ile ilgili insanlar sanki bunu bir yetenek gibi söylüyorlar. Bu tam tersi bir bozukluk da olabilir. Bir kere burası önemli. Şeflik yapıyor. Burası çok önemli.
Şefin şaşırdığı zamanlarda ben mesela tik diyoruz ya da seyirmeler başlıyor.
Şefin şaşırdığı zaman olmaz mı? Tik seyirme biraz daha periferik sinir sistemi üzerinden, merkezi sinir sisteminden değil, tabii kontrol etmek lazım.
Durduramıyor göz kırpmayı.
Nerenle aşık oluyorsun? Kalbimle diyor haklı olarak yani, değil mi?
Beynimizle mi aşık oluruz?
Evet, beynimizle aşık oluyoruz.
Beynimizin neresiyle aşık oluruz? Bir kırgınlık yaşadığımızda buram acıyor deriz. Sahiden de burada bir sızı vardır.
Evet.
Kimse şuram acıyor demez.
Evet, çünkü yukarısı acımıyor.
En olmadık çözümler ya da başka şartlarda aklımıza gelmeyen çözümler neden tuvalet ve banyoda aklımıza gelir?
O yüzden son nokta bunu söyleyelim. Belirsizlikle barışmış insan bilişsel olarak sağlıklı insan.